Hayat dediğin alçak bir kapıdır. Geçmek için eğilmek lazımdır. İnsan gibi insan olan eğilmez. Vurur kazmayı kapıya, yıkıp geçer. Lakin beş parmağın beşi bir değil. Kimine sürünmek bile dokunmaz. Hayatın imtihan kapılarından geçsin yeter. Bunları neden söylediğimi videonun sonuna doğru anlayacaksınız. İlk yurt dışına çıktığımda 23 yaşındaydım. Hayatımda o zamana kadar yaşadığım en büyük tecrübenin hayatımın da dönüm noktalarından birisi olacağını biliyordum. Ama tabii tam olarak ne yaşayacağımı bilmiyordum. Bildiğim bir tek şey vardı, çok büyük bir bilinmezliğe doğru gidiyordum. Müthiş bir heyecan, sevinç, mutluluk ve endişe içindeydim. Heyecanlıydım çünkü yeni diyarlar görecek, yeni insanlar, yeni hayatlar tanıyacaktım. En önemlisi kendimi yeniden keşfedecektim. Sevinçliydim çünkü dünyanın en büyük inşaat şirketleri arasında yer alan Türkiye'nin en büyük inşaat şirketiyle birlikte bir yurt dışı projesinde çalışacaktım. Yine dünyanın en büyük inşaat şirketi olan bir Amerikan şirketiyle birlikte Türk ortak yapımı olarak Umman'ın başkenti Muskat'ta uluslararası bir havaalanı inşa edecektik. Sanıyorum ki bu kadar büyük şirketlerle böyle bir projede çalışmak her mühendis ve mimarın hayalidir. Mutluydum çünkü ben de böyle bir hayalimi gerçekleştiriyordum. Endişeliydim çünkü birçok insana sorsan adını dahi bilmediği bir ülkeye ben öyle kolay dönüş olmayacak bir şekilde çalışmak ve yaşamak için gidiyordum. Nasıl bir ülkeye gidiyorum? Hangi şartlarda yaşayacağım? Nasıl zorluklar yaşayacağım? Hemen hemen hiçbir bilgim yoktu. Bu bilinmezlikler içinde uçağa bindim ve hayatım birkaç saat içinde değişti. Daha uçaktan iner inmez serin bir havayla birlikte şiddetli bir yağmur beni karşıladı. İlk birkaç saniye düşündüm, acaba ben yanlış bir ülkeye mi geldim diye. Çünkü gittiğim ülke Umman ve yılın her döneminde aşırı sıcakların olduğu bir ülke. İlk dakikalarda böyle bir hayretlikle karşılaşacağımı beklemiyordum. Öğrendim ki Umman'da yılda 2 defa birkaç gün boyunca süren şiddetli yağışlar oluyormuş. Sonra yeniden aşırı sıcaklar. Ama bu öyle normal bir sıcak değil. Dünyada cehennemi görmek gibi bir şey. 2 günlük eğitimin ardından ertesi sabah şantiyede işe başlayacaktım. Heyecandan gece uyuyamadığım için ertesi sabah uyuyakaldım. Dolayısıyla şantiyeye gideceğim servisi kaçırdım. Daha ilk günden işe geç kalmış olmanın verdiği şaşkınlığa mı yanayım? Servisi kaçırdığım için işe nasıl gideceğime mi yanayım? İlk günden büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım. Ne yapacağımı bilmez bir halde hazırlanıp dışarı çıktım. Boş boş yolda yürürken bir gün önce tanıştığım birisiyle yolda karşılaştım ve durumu anlatıp beni şantiyeye götürmesini rica ettim.
Sonunda büyük bir yenilmişlik hissiyle birlikte şantiyeye vardım. Akşama kadar şantiyede kaldım. Ama her şey bambaşka, her şey çok yabancı, herkes yabancı. Hiç bilmediğim sistemler var, iş bana çok yabancı. Büyük bir şokun içindeydim. Adeta dipsiz bir kuyuya düşmüş gibiydim. Ne yapacağımı, nasıl çalışıp yaşayacağımı bilmiyordum. Hem ülke şartları hem de şantiye şartları gerçekten çok zordu. Yağmurun getirdiği serinlik gitmiş, aşırı sıcaklar başlamıştı. Projenin de daha başında olduğumuz için şantiyede de bir kargaşa vardı. Daha önce hiç görmediğim büyüklükte bir şantiye kuruluyordu. Açıkçası buranın büyüklüğü gözümü korkutmuştu. Kendi kendime dedim ki ben burada tutunamam. Tutunmaya çalışsam bile en fazla beni burada bir ay çalıştırırlar. Sonra zaten kendileri gönderirler. Her şey gözümde dibi gözükmeyen karanlık bir kuyu gibiydi. Kendimi hiç bu kadar yenilmiş, çaresiz ve ümitsiz hissetmemiştim. Tek düşüncem içinde bulunduğum bu dipsiz kuyudan çıkıp hemen Türkiye'ye dönmekti. Geri dönsem ne yapacaktım ki? Sanki o büyük umutlarla, hayallerle, idealist duygularla buraya gelen ben değildim. Artık hiçbir şey gözümde yoktu. Ne o idealist duyguların, ne kariyer yapmanın, ne de umduğum o paraları kazanmanın. Büyük hayallerle gitmek istediğim yurt dışı maceramı daha ilk günden bitirmek istemiştim. Türkiye'de ne yapacağımı hiç düşünmeden sadece geri dönmek istedim. Ya bu deveyi güdecek ya bu diyardan gidecektim ama ben daha o deveyi gütmeyi bile denemeden bu diyardan gitmek istedim. O gece oturup düşündüm. Buraya kadar gelmişken bari bir hafta kalayım da en azından yeni yerler görmüş olurum dedim. Bir haftanın sonunda işten çıkışımı alıp belki birkaç gün dışarıda turist gibi dolaşıp sonra da Türkiye'ye dönerim dedim. Kaldığım bir hafta içinde de burada ne öğrenirsem ne görürsem kârdır diyerek uyudum. Artık günleri saymaya başlamıştım. Bir haftanın sonunda Türkiye'ye dönecek ve farkında olmadan terk ettiğim o konfor alanıma kavuşacaktım. Bir hafta böyle geçti. Bir haftanın sonunda kendim bile farkında olmadan işin içine öyle bir girmiştim ki sonra tekrar oturup düşündüm. Dedim ki madem bir haftadır buradayım ve bir şekilde işin içine girmişim, en azından bir ay daha burada durayım da tutunamayacaksam da onlar beni göndersinler. Hem en azından burada bir ay çalışmış olurum ve bir ayda kazandığım parayla buraya gelirken yaptığım masrafları çıkarmış olurum dedim. Yine kendimi böyle motive ederek devam ettim. Ama işin peşini bırakmıyorum. Zaten orada başka bir tutunabileceğim bir dayanağım da yok.
Bir ayda burada ne öğrenirsem kârdır diyerek devam ediyorum. Kendimi o kadar çok işe kaptırmışım ki bir ayın nasıl geçtiğini anlayamadım. Yine oturup düşündüm. Hani derler ya bir şeye alışmanın süresi 21 gündür diye. İşte ben farkında olmadan alışmaya başlamışım. Zaten en başta zor gelen şeyler eskisi gibi zor gelmemeye başladı. Bu sefer aşmam gereken başka şeylerin olduğunu düşünüyordum. Şantiyede çalışan 13.000 kişinin farklı farklı milletlerden olması da beni daha fazla içine çekiyordu. Bu kadar farklı milletten insanı bir arada bir daha ben nerede görecektim ki? Artık insanı hayattan bezdiren o sıcağı ve nefes almasını dahi zor hale getiren neme karşı daha dayanıklıydım. Bütün bu alışkanlıkların vermiş olduğu rahatlıkla birkaç ay daha kalmak gözüme o kadar da büyük gelmemeye başladı. Ama diğer taraftan da şantiyedeki yoğun strese karşı ne kadar dayanabileceğimi düşünüyordum. Böyle bir projede çalışmak hem deneyim açısından hem de para kazanma açısından Türkiye'de belki birkaç yıl çalışmaya denkti. Bir yanım gitmek istiyor, bir yanım kalmak istiyordu. Kalmak için bahaneler bulup kendimi motive etmeye çalışıyordum. Zaten kafamda geri dönmekle ilgili eskisi kadar meşgul olmuyordum. Tek meşguliyetim işim olmuştu. Bu düşüncelerle 3 ay bir anda gelip geçmişti. Yaşamak ve tutunmak için büyük bir savaş veriyordum. Geriye dönüp konforlu alandan çıkmadan yaşamak kolaydı. Zorluklardan ve mücadeleden kaçıştı. Kendimi keşfetme yolunda büyük bir mesafe almıştım. Şantiyede edindiğim tecrübeler, zorluklara karşı verdiğim mücadelede elde ettiğim başarıya karşılık kalmak daha ağır basmaya başlamıştı. Kendimi o kadar çok işe kaptırmışım ki bazen geceleri bile uyanıp işimi nasıl daha iyi hale getirebilirim diye düşündüğüm zamanlar oluyordu. İşi beton dökme aşamasına kadar getirmek, ardından o betonu dökmek, işin her geçen gün biraz daha ilerlediğini görmek, sistematik bir şekilde çalışmak beni geri dönme fikrinden biraz daha uzaklaştırıyordu. Zaman geçtikçe her geçen gün işe daha fazla sarılıyordum. Aradan geçen 6 aydan sonra ben bile bu kadar kalabildiğime hayret etmiştim. Hem iş olarak hem de yaşantı olarak hemen hemen her şeye uyum sağladığımı fark ettim. Böylesine uyum sağlamama rağmen her günümü aklımda Türkiye ile geçiriyordum. Öyle büyük istekler peşinde de değildim. Herhangi bir kafede yakın arkadaşlarımdan birisiyle oturup sohbet edip bir bardak demli çay içmeyi hayal ediyordum. Evet, böyle söyleyince insana garip geliyor ama bu özlemlerle yaşıyorsunuz.
Önemsiz mi bu? Evet, önemsiz. Hani bir şarkıda geçiyor ya, bir bardak demli çaya uyku sattığım diye. İşte bazen öyle bir an geliyor ki bir bardak demli çaya uyku değil, dünyayı satabilir olmanın ruh haliyle yaşıyorsunuz. Kendi ana dilinizde yaşamayı özlüyorsunuz. Sürekli özlem ve eksiklik duygusu. Sonra kendinize soruyorsunuz, ne işim var benim burada diye. Sonunda 6 aylık sürenin ardından artık Türkiye'ye dönme vakti gelmişti. Hayatımda ilk defa bu kadar süre memleketimden uzak kalıp bu kadar zaman sonra da geri döneceğim için çok heyecanlıydım. 6 aylık tecrübe benim için yeterli bir zamandı. Bir daha geri dönmemek üzere Türkiye'ye gidecektim. Elde edindiğim tecrübe Türkiye'de en az 3 yıla bedeldi. Bu düşüncelerle Türkiye'ye gittim. Daha uçaktan iner inmez geri dönmeyeceğim ve bundan sonra hayatıma kendi ülkemde devam edeceğim dedim. Gerçekten insanın kendisini ait hissettiği bir yerde yaşaması çok değerliymiş. Bunu ancak başka bir ülkede yaşadığınız zaman anlıyorsunuz. 15 günlük tatilde kazandığım paraları harcamak bir taraftan tatlı gelirken diğer taraftan acı gelmeye başladı. Tekrar geri dönme fikri artık o kadar da uzak değildi. Hem kalsam ne yapacaktım ki? Daha iş bulmadım, ne zaman iş bulacağım belli değil. Dolarla para kazanıyorken geri dönüp biraz daha kalabilirim dedim. Hem sonuç olarak ilk defa gidiyor gibi de değildim. Hemen hemen her şeye alışmıştım. Daha önümde yaşanacak uzun yıllarım vardı. Bir kısmını yurt dışında geçirsem ne olacaktı ki? Dışarıda benim yerimde olmak isteyen binlerce insan varken benim böyle düşünmem biraz şımarıklık olurdu. Bir taraftan da sanki para kazanmak uğruna yaşamın en güzel yıllarında, en güzel zamanlarımdan feragat ediyor gibiydim. Peki buna değer miydi? Hayatımın fırsat maliyeti bunu karşılıyor muydu? Hem böyle çalışıp para biriktirebilecek miydim? Bunun garantisi var mıydı? Bunlara cevap verecek durumda değildim. Önümde gidilmesi gereken tek şeritli bir yol vardı ve bana düşen o yolda ilerlemekti. İki arada bir derede kalarak tekrar geri dönüp Umman'da yaşamaya devam ettim. Başta heyecanlı gelen her şey artık alışkanlıkların etkisine girmişti ve her şey sıradanlaşmıştı. Çoğu insanın istediği bu değil miydi? Kendini hayatın olağan akışına bırakıp alışkanlıkların uyuşturucu etkisinde yaşamak. Zor olsa da ben yurt dışında kendime bir konfor alanı oluşturmuştum. Acaba hangisi doğru? Kendine konfor alanı oluşturup alışkanlıkların uyuşturucu etkisinde yaşamak mı? Yoksa alışkanlıklardan vazgeçmek mi?
Ömür Hanım'la Güz Konuşmaları şiirinde dediği gibi, yaşamı düz bir çizgide tutmak tükenmektir. Yaşamak zorunda olduğumuz şunca yılı aykırı uçlar arasında gezdirip durmadıkça, alışkanlıkların sınırlarını aşmadıkça zaman zaman yaşamak nasıl yenilik olur? Tükenmek değil de. Bu düşüncelerle bir süre daha yurt dışında kalmaya devam ettim. Evet, bir gün yurt dışına gidip yaşamak istediğim, kendimi farklı diyarlarda, farklı kültürlerde geliştirip memleketime dışarıdan bakabilmeyi hayal ettiğim bir hayatı artık tamamladığımı düşünüyordum. Ne kazandığım para gözüme geliyordu ne de yaşadığım hayat. Neden yurt dışında yaşamalısınız sorusunun bana göre en güzel cevabı kendi sınırlarınızı zorlamanız içindir. Yani mücadele ruhunu kazanmanız içindir. Bana göre eğer hayatta mücadele ruhunuz yoksa başka hiçbir şeyin önemi yok. Ama eğer mücadele ruhunuz varsa başka hiçbir şeyden endişe etmenize gerek yok. İşte yurt dışı size gerçek sorunlarla karşılaşıp onlarla mücadele edebilmenizi öğretir. Çünkü orada yaşadıklarınız başka hiçbir yerdeki gibi olmayacak. Hiçbir yerdekine benzemeyecek. Türkiye'de bir şehirden başka bir şehre gitmek gibi değil. Bambaşka dünyaların olduğu bir yere gidip orada tek başınıza kendinize yeni bir dünya kurmak. İşte videonun en başında söylediğim o alçak kapıdan geçebilmek için eğilmeyerek o kapıyı kırarak geçiyorsunuz. Bu size hayatta büyük bir özgüven ve cesaret kazandırıyor. Aradan geçen o kadar yıldan sonra dünyanın en fakir ülkelerinden en zengin ülkelerine, en tehlikeli ülkelerinden en güvenli ülkelerine kadar birçok farklı ülkeye çoğunlukla tek başıma seyahat edip orada iş yapmaya çalıştım. Eğer o kapıyı kırmasaydım muhtemelen başka ülkelere gidemeyecektim. Ya da en fazla büyük bir endişe içinde turist olarak giderdim. Mücadele ruhunu kazandıktan sonra karşılaştığınız zorluklarda verdiğiniz savaşla kendinizi daha iyi tanıyorsunuz. Sorunlara ürettiğiniz çözümlerle kendinizi keşfediyorsunuz. Kırdığınız o kapıyla kendinizi bambaşka dünyalara açıyorsunuz. Vizyon kazanıyorsunuz. Kendinizle baş başa kendinizi daha iyi anlıyorsunuz. Hayattan ne istediğinizin farkına varıyorsunuz. Bambaşka kültürlerle bir arada yaşayarak kendi kültürünüzü daha iyi tanıyorsunuz. Ülkenize dışarıdan bakarak kendi ülkenizi de daha iyi tanıyorsunuz. Yurt dışına gitmeyi ve orada yaşam hikayemi anlattığım bu videomu Dino Buzzati'nin yazdığı Tatar Çölü'nden bir alıntıyla bitirmek istiyorum. Tatar Çölü, Giovanni Droga adlı bir subayın 30 yılını anlatıyor. Benim de başucu kitaplarımdan birisi. İkinci bölümdeki videomda da neden geri döndüğümü anlatacağım. Umarım hikayem sizler için ilham kaynağı olur. Görüşmek üzere. Açık havada kargaşanın ortasında henüz genç ve sağlıklı bir bedene sahipken zafer borularının öttüğü anda ölmek güzel olabilir.
Ama bir hastane koğuşunda uzun uzun acı çektikten sonra ölmek daha kötüdür herhalde. Evde hafif ışıklar ve ilaç şişeleri arasında ölmek daha melankoliktir ama bilinmeyen yabancı bir diyarda, sıradan bir han odasında, yaşlı ve çirkinleşmiş bir biçimde, dünyada arkanda hiç kimsenin kalmadığını bilerek ölmek kadar zor hiçbir şey olamazdı.